E, TÖDER Başkan Yardımcısıyım. İstanbul Ticaret Odası Eğitim Meclisi Başkanıyım. Eğitim Komitesi Başkanıyım. Avrupa Dershaneler Birliği Başkan Yardımcısıyım. Türkiye'de de en yaygın dershane ağının e, acizane işte kurucusuyum. Herhalde evet. Tanışma oldu gibi geliyor.
Evet.
Yani ben öncelikle bakanımıza ve müsteşarımıza e, bizi kabul edip dinledikleri için teşekkür ediyorum. Bu diyalog yolunu zaten e, genel anlamda bize kapatmadılar hiçbir zaman için. Şimdi bu ülke bizim, bu çocuklar bizim. Dershane hiç olmayan bir yerde ortaya çıkmış bir kavram değil. Bir ihtiyaçtan doğmuş. Ve Türkiye'de hiçbir zaman için insanlar birçok şeyden kısarak, çocuklarını para vererek bir kuruma ihtiyaç olmasa göndermezler. Bu herkesin kabul ettiği bir gerçek. Bakanlığımızın da bu konudaki görüşleri bizimle aynıdır. Ancak burada daha yararlı, bu birikimi daha yararlı bir biçime dönüştürme ve ülkemiz için de daha faydalı adımlar atabilme adına bir çalışma yapıldığına inanıyoruz. Ve bu inancı, inanç içerisinde e, bu konuda bir paydaş olarak görüşlerimizi ifade etmek için burada bulunduk. Ve Sayın Bakanımız, Müsteşarımız da bizim görüşlerimizi dinlediler. Biz buraya e, dershanelerimizin bize sağladığı ekonomik çıkarları sürdürmek adına katılmış değiliz. Bunu kamuoyunun çok iyi bilmesini arzu ediyorum. Türkiye'de büyük bir birikim vardır. Büyük bir öğretmen birikimi vardır. Büyük bir ihtiyacı karşılayan e, bir kurumlaşma vardır. Bu kurumlaşmanın bundan sonraki süreçte de ülkemize faydalı hale getirilebilmesi için neler yapılabilir? Bunun görüşmesini yaptık. Bu anlamda özellikle dershanelerin dönüştürülme projesi içerisindeki akademik lisenin bizim açımızdan olmazsa olmazları nelerdir? Neler olursa daha yararlı sonuç alabiliriz? Bunlar üzerinde görüşlerimizi beyan ettik. Tabii ki e, görüş alışverişi sadece bir görüşü dikte ettirmek değildir asla. Bizim de öyle bir niyetimiz asla olamaz. Bizim çıkarlarımızdan daha önemlisi bu ülkenin çıkarlarıdır, çocuklarımızın çıkarlarıdır. Bunu her dönemde böyle kabul ettik. Bundan sonraki süreçte de dershane dernekleri olarak yapıcı, olumlu tutumumuzu devam ettireceğiz. Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizi dikkatle dinlediler. Olabilecek şeyler konusunda da adım atılabileceği konusunda e, bize e, söylemlerde bulundular. Bu bakımdan ben çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah ülkemiz için en hayırlısı neyse o olur. Çocuklarımız için en hayırlısı neyse o olur. Dershane sektörü Ee, sadece dershane sahiplerinden ibaret değildir. Ee, demin bakanımızın da ifade ettiği gibi burada müstahdemden e, danışma görevlisine kadar, güvenlik görevlisinden bize hizmet sağlayan matbaa sektörüne kadar herkesin emeği vardır.
Çevre esnafına kadar.
Evet, yaklaşık iki yüz bin e, kişiyi ilgilendirir bu e, gölgesiyle beraber. E, bu anlamda böyle bir dakikada hemen e, halledilebilecek bir mesele de değildir. Uzun uzadıya üzerinde düşünülmesi, istişare edilmesi, tartışılması gereken bir meseledir. Bu bakımdan bu süreç içerisinde bizim görüşlerimizi, çalışanlarımız adına da ifade etmiş olduğumuz görüşleri dinledikleri için e, bakanlığımıza çok teşekkür ediyoruz.